Merhabalar, Seda Yalçınkaya ben. İntegral Menkul Değerler Araştırma Departmanı'ndan. Geçtiğimiz hafta Cuma günü Fitch kredi notumuzu düşürdü ve yatırım yapılabilir seviyenin altına çekti. Şimdi haber çok geç geldiği için, geç saatlerde geldiği için dolar TL'deki tepki hareketini çok güçlü bir şekilde görmedik. Bu sabah da dolar TL 3.86-3.87 seviyesinde biraz daha yataydaydı ama son 15-20 dakikadır 3.87 üzerinde alımların hızlandığını söyleyebiliriz. Genel çerçevede dolar endeksi bir miktar zayıf. 100 seviyesinin üzerine tutunmuş gibi görünüyor ancak gelişmekte olan ülke para birimleri dolar karşısında değer kazanıyor bu sabah itibariyle. TL'deki son 15-20 dakikadır değer kaybı dolar karşısındaki biraz daha TL'nin tekrar gelişmekte olan ülke para birimleri nezdinde negatif ayrışmasına neden olmuş gibi görünüyor. Ama hafta genelinde önemli verileri takip ediyor olacağız. Öncelikle bunlardan bahsedelim. Yeni haftada hangi verileri takip edeceğiz ve yansımaları ne şekilde olacak? Öncelikle Asya tarafından başlayalım. Çünkü bütün hafta Çin piyasaları kapalı olacak. Böylelikle ons altının Asya cephesinden gelebilecek bir veri akışında çok fazla tepki vermediğini izliyor olacağız. Burada tamamıyla ons altın için ABD verilerine gözümüz çevrilmiş durumda. 1 Şubat'ta FED toplantısı oluşacak. Çok çok önemli gibi görünmüyor FED toplantısından alınacak kararlar. Çünkü faiz arttırımı beklentisi yok ancak biraz daha Trump'a yönelik açıklamalar ve geleceğe yönelik olan açıklamalar fiyatlamalara yansıyabilir. Dikkatli olunmasında fayda var. Ve yatırımcıların en çok sevdiği hafta olan bu hafta tarım dışı haftasındayız. Tarım dışı verisi biliyorsunuz ki Cuma günü açıklanacak. Ondan öncesinde çarşamba günü ADP özel sektör değişim verisinin açıklandığını izliyor olacağız. Şimdi her zaman bahsettiğimiz gibi tarım dışı istihdam verisini sadece rakamsal olarak lütfen değerlendirmeyin. Bu bir veri setidir. Ortalama saatlik kazançları ve işsizlik oranı ile birlikte verinin fiyatlamalara etki ettiğini söylemek mümkün. Şimdi altında, ons altına tekrardan geri dönecek olursak 1195 seviyesinden aşağı yönlü tepkilerin geldiğini görüyoruz. Yukarıda direnç anlamında kısa vadeli olarak 1195 seviyesi takip edilebilir. Aşağıda destek anlamında da 1180 seviyesi önemli destek konumunda. Buradan hemen Euro dolar paritesine atlayalım. Çünkü bugün bu hafta Euro bölgesinde hem büyüme verisini alıyor olacağız hem de enflasyon verisini. Bunlar da Euro dolar paritesinde önemli etki edecek veriler. Açıkçası 1.0770 seviyesini yukarı yönde geçmediği müddetçe yukarı yöndeki alımlar satış fırsatı olarak değerlendirilebilir. Her zaman Euro dolar paritesi için genel stratejimiz yükselişlerde direnç seviyelerini eğer aşamıyorsa aşağı yönlü geri çekilmeleri değerlendirilmesi yönünde olacaktır. Bu bağlamda 1.0710, 1.0680 bölgesi ve 1.06 bölgeleri bizim için önemli destek konumunda. Diğer taraftan biraz daha dolar TL ve borsa tarafına eğilecek olursak dolar TL'de şöyle 3.84-3.85 bölgesi iyi bir destek alanı. Çünkü kısa vadede direnç anlamında da geçmiş fiyat hareketlerinde dolar TL burayı iyice denedi. Ancak yukarı yöndeki hareketlerin devam etmesi için 3.85 seviyesinin yukarıda kalıyor olması lazım ama eğer geri çekilmelerin desteklenebilmesi için en az günlük kapanışlarda 3.84-3.85 bölgesinin aşağı yönde geçilmesini bekleriz. Biraz daha Fitch kararından sonra borsada satışların artabileceği yönünde, hatta biraz daha bankacılık sektöründe kayıplar olabileceğine yönelik açıklamalar var. Açıkçası şu anda çok iyi bir rally vardı. Borsa İstanbul'da özellikle 84 bin seviyesinden gelebilecek satışlar karşılanabilir. Biraz daha kar satışlarını takip ediyor olacağız ama bizim için önemli olan şey 83 bin üzerindeki kapanışların hafta genelinde takip ediliyor olması. Bir de önemli bir not daha var son olarak. Yarın yılın ilk enflasyon değerlendirmesini yapacak Merkez Bankası. Biliyorsunuz ki Merkez Bankası'nın Para Politikası Kurulu toplantı tarihleri açıklandı ve en yakın toplantı tarihi de 16 Mart'ta olacak. Burada ufak bir parantez açalım çünkü genel olarak şöyle tarihleri karşılaştırdığımız zaman TCMB'nin yani bizim Merkez Bankası'nın Fed'in hemen sonrasında toplantı yapıyor olması dikkatleri çekti. Bu da biraz yurt dışını gözlemlemek istediğini bize gösteriyor. Yanlış hatırlamıyorsam 4 ya da 5 toplantısı Fed'in toplantısından hemen sonra olacak. Ve biliyorsunuz ki biraz önce de söylediğim gibi yarın da enflasyon değerlendirmesi olacak. Bizim için önemli olan bu basın toplantısında Merkez Bankası'nın enflasyonda ne gibi bir revize yaptığı ve aynı zamanda kurda da ne gibi bir revizeye gittiğini görüyor olacağız. Herkese iyi günler dilerim, iyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.
İntegral Menkul Değerler, Forex'te güvenin simgesi.